Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar ben Efe. İşte bugün e, dur Del, Dele Alli'nin e, futbol hareketini yapacağız. Sevinç hareketini. İşte bu yüzden baştan söyleyeyim. Aşağıdan abone olma butonu var bu arada. Ona basıyorsunuz, yanında zil butonu çıkıyor. Onu da basın ve like atın. E, şuradaki i butonundan da büyük ihtimal şuradan. Oradan i butonuna basarak da eski videolarımı izleyebilirsiniz. Dur. Dele Alli'nin şimdi hareketini yapacağız. Size göstereceğim onu. İki seçenek var. Arkadaşlar bir silah yapıyorsunuz. Tamam mı? Bunu yuvarlak yapıyorsunuz. Tamam. Silah yapıyorsunuz. Onu yuvarlak çeviriyorsunuz. Böyle yuvarlak yapınca ters çeviriyorsunuz. Serçe parmak üstte. Bakın burada bir boşluk var. Bunu getiriyorsunuz. Parmağınızı yapıyorsunuz. Oldu. İkinci yönü. Bakın hemen yine yapayım. O yapamadım galiba. E, İkinci yönü direkt normal güzel. Birleştiriyorsunuz bunları. Bunları kapatıyorsunuz. Ne oluyor? Bu elimle yapayım. Şöyle e, hemen silah yapayım. Ters çevireyim. Bunu yapamadım. İnşallah yapmışımdır. Bir de böyle yapalım.